E5. Vahap sana tavsiyem. Haddime değil ama. At C3 güzel. Bence bu tarz daha iyi abi. Fil B5 güzel. Fil D7. Bir tane A4 oynarız. Hemen aldı. F4 müsün? F4 müsün? D3 müsün? D3. E5'e F4 var. D5'e düşüneceğiz. Vahap Şanal çok hızlı oynuyor. Çok iyi bildiği bir açılış. Ve Ali Reza'yı en azından 30 saniye harcatacak kadar yakaladı Emre.
Bu önemli.
Bence de.
Bu önemli yani tamam Ali Reza zaten bir dakikada da çok iyi ama olsun. Sonuçta bir zaman baskısı kurmak. Bir de bir sıkıntımız da yok. Bakıyorum tahtaya, her şey yolunda görünüyor bizim adımıza. E5 sürecek miyiz?
Bence E5 sürmeliyiz burada. E5 çünkü yani alırsa zaten bence bu piyon yok. Evet geldik.
50
O Rok mu attı Şah F8 mi?
Rok rok rok. Rok.
Bir an evet yani o tahtadan kaynaklanabileceğini alırım çünkü Şah F8 <laughs> abi çok saçma.
Keşke Şah F8 olsa ama
Vallahi dedim ki ne oluyor abi?
Ali Reza'nın yeni bir hamlesi geliyor Şah F8 ile.
Çok güzel bir konumumuz var. Alamıyor çünkü alırsa buradaki piyonları sonsuza kadar böyle kalacak.
Vezir C7.
Bilgisayar at A4 diyor. Pek inancım yok buna. Fil D2'ye inanıyorum.
Sanırım böyle at A4 B3 falan böyle bir yapı kurmaya çalışıyor herhalde ama bilemedim.
O da olur. Şimdi E5'te herhangi bir sıkıntı yok. Yani evet fil D2. Çok güzel. Çok sağlam oynuyoruz. Biraz daha hızlı oynamamız lazım. Vahap'ın bilgisi çok iyi. Kitapta da yazdım Emre bunu.
Hı hı.
Çok güzel.
Kale B8'e B3.
B3 harika ya. Harika. Tık tık tık.
Tek sıkıntımız G7'deki fili biraz şey yapıyorum. O yüzden belki bir kale D1 atıp öyle at A4 oynamalıyız mesela oynarsak.
İnan bana hiç korkma. Fil C3 geleceğiz. At A4 fil C3.
2 dakikaya 1 dakika 45 saniye ve Ali Reza pozisyonu anlamaya çalışıyor. Vahap neredeyse bir piyon önde diyor bize bilgisayar ve kale oynadı.
Sürede de öndeyiz.
Kale E8.
Bak plan da belli. At A4 fil C3 abi, hiç düşünme ya. Boş ver. Ya da at A4 C4 fil C3.
O düşünsün. Geliyor geliyor. At A4 de geldi.
Bir ara D4 de gelecek.
Çok iyi pozisyondayız. At A4'ü oynadı Vahap. Birazdan tahtaya yansıyacak.
Budur. Budur. Ali Reza'yı yeniyoruz.
Çok kontrol altında. Üstünüz. Yeniyoruz şimdi.
Üstünüz üstünüz, evet.
Bayrakları asmayalım hemen.
Ama burada artı 1.22 yazıyor. Benim gördüğüm.
Bitir hoca. Değil mi? Alalım biz puanımızı.
Ya burada 0.75 25 anlaşmak lazım aslında. Oyna C4, oyna C4.
L6 oynayacak oynayacak.
O sürmesin. Gel gel gel.
Onu sürmesi de tabii kolay değil bir taraftan C5 piyonu yüzünden. Ama biz zaten C4, fil C3 bu planı baştan kafaya kurmuştuk.
Bu. Aynen öyle.
C4,
Çok iyi oynuyoruz. Nazar değmesin. Devam. Fil C3.
fil C3, kale D1.
Abi durum daha da iyiye gidiyor.
Yani hamlelerimiz çok doğal ve hiç yani siyahların yapabileceği bir şey yokmuş gibi gelmeye başladı bana. Kale D1 oynayacağım bir sonraki hamle. Ne oynarsan oyna. Hani tabii taş kırışı hariç.
Abi aynen öyle. Hiçbir şey yok. Vezir F2, kale D2, kale D1. Yani çünkü artık burayı da tuttuk.
Hı.
D piyonu ile ilgili karar verilemiyor. Bu var. Herhangi bir sıkıntı da yok Vezir B6'ya. D4 bile var gerçi.
Ya bir şey şu.
Süre kalmadı.
E D6 alırsak kale D6 mevzusu olduğu için E6'yı tutabiliyor rakip. Onu söylemek lazım. Yoksa E hattımız kuvvetli, haklı olabilirsiniz. Eğer soruyorsanız şu an chat'e bakmıyorum ama G3
Burayı G3 ile tutmak istemezsiniz normalde çünkü sıkıntı olur diye ama
Vahap tuttu.
Vezir E3 ile Vezir D2 de çok yapay duruyordu. O yüzden G3 oynadı ve kurtuldu. Hala iyi. Hala çok iyi konum. 18 saniye kaldı rakipte. Ve plan yok siyaha dikkat ederseniz. Yani fili dönse nereye dönecek? Fil G7'ye dönse ne olacak? 7 saniye kaldı. Bence direkt fil G7 dönecek. Hiçbir şey yapacak hiçbir şey yok çünkü. 3 saniye, 2 saniye bitti mi?
Oynuyor oynuyor ama hamle aktarılmıyor. Tahmin edebileceğiniz gibi bu bizden değil ama ben döndüm şu ekrana. Bu ekrandan devam etmeye çalışacağım. Hamleler gelince de
Bir fil F8 oynandı.
görmüş olacağız.
Vezir F2.
Şimdi E6'yı aldı. File E6. D6'yı da aldı Vahap. Vezir C8'e dönüldü.
Vezir C8 mi? Ha, sen şeye oynatıyorsun.
Ben canlı tahtadayım şu an ama nasıl aradaki hamleleri kaçırdım ben de hamle niye gelmiyor diye bakarken.
Tamam.
O gelince artık bir anda şey olacak. E7'yi aldı Vahap. Kaleyle alıyor E7'yi. Tahta maalesef şu an güncellenmiyor. Bunu da biz önümüzdeki turlarda el yordamıyla yapmaya çalışacağız. Kale D8.
Şu an D7 sürmek istiyoruz herhalde.
Hop kale E1.
Ha pardon. Sen anlat çünkü ben daha bende de
Evet, maalesef öyle bir sıkıntı var.
yok.
Kale E1 alındı. F8'de bir fil var. Rakip şah çektiği için sanırım bizim şu anda bu canlı tahta çalışıyor mu diye bir merak ettim. Evet, fille dönüp aldık. Rakip de vezirle aldı. Vezir D1 iniyor.
Heh.
Evet, hamleler yavaş yavaş bize de yükleniyor şu anda. <coughs> Canlı tahtaya gelecek gibiyiz. Vezir A7, vezir D1, E3'e döndük. Bir de aşağı çekti Vahap. Şimdi at C3'e döndük. Şimdi de önde gidiyor tahta. İnanılmaz bir şey.
Ah ah ah. At D5 olacak mı?
6,
At D5 çok zor bir hamle. Güzel.
B2.
Vezir E2. Vezir E2 gel. Vezir E2 gel. Boş ver. Vezir E2 artık yok. Vezir F6 güzel olabilir. Vezir F6 güzel olabilir. Harika. Kazanıyoruz. At E4 var. Tek. Uyuduk veziri.
Hiç olmayacak işler oldu.
Abi kazanç oyunumuz. Yani her şey çok iyi. At E4 bitti.